Merhabalar, Sengülün Lezzetleri ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çatal böreği yapacağız. Öncelikle hamurunu hazırlayıp dinlenmesi gerekiyor. Sonra iç malzemesini hazırlayacağız. Karıştırma kabına iki su bardağı un koydum. Yetmezse alırım diye bir su bardağı daha hazırladım. Şimdi su, hamurun malzemeleri bu kadar su, bir de su kullanacağız. Başlayabiliriz. Ben fazla yapmak istemiyorum. Bizim evde herkes yemiyor. Ben tarifini göstermek için az miktarda yapmak istedim. Sizler e, ölçüleri arttırarak daha fazla yapabilirsiniz. Hamurun malzemeleri bu kadar. Tuz koymuyoruz. Suda haşlarken e, tuz koyacağız. Bir su bardağı suyumuzu kullandık. Hamurumuz biraz katı kıvamlı olacak. Tezgahımızı biraz unlayalım. Burada da güzelce karıştıralım. Güzelce hamurumuzu yoğurmuş olalım yani. Hamurumuz artık hazır. Bu şekilde bir bezelik hazırladım. Unumuzdan da çeyrek su bardağı kaldı. Yani iki yemek kaşığı geri kaldı. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız. İç harcını hazırlıyoruz. Bu şekilde on on beş dakika dinlendirmeye bırakalım. Malzememizde bu şekilde gördüğünüz gibi beş adet yeşil soğanım var. Benimkiler biraz yaprakları az. Ve biraz da maydanoz kullanacağız. Yarım demet kadar. Şimdi bunları elimde doğrayacağım ben. Küçük küçük doğrayalım şimdi.
Bu tarifte keş peyniri kullanıyoruz. Bilenler bilir. Peynircilerde satılıyor. Peynirden de doğruyorum. Bu şekilde küçük küçük. Ben patates soyacağıyla doğruyorum. Daha kolaylık oluyor. Bunun yerine bunu keş peyniri bulamayanlar erimeyen peynirden kullanabilir. Çökelek peyniri gibi. Ama e, keş peynirinin yerini tutmuyor çünkü üzerinde de kullanacağız. Ben bütün malzemelerimi hazırladım. Bir tane de yumurtamız var. Şimdi ocağımın altını açtım. Ve iki yemek kaşığı sıvı yağ koyacağız. Şimdi soğanımızı biraz kavuralım. Orta ateşte bu şekilde beş dakikadır kavuruyorum. Ve şimdi maydanozumuzu koyacağız içerisine. Bunu da biraz karıştıralım. Ve içerisine yumurtayı koyuyorum. Bu şekilde yumurtamızı güzelce pişirelim. Ben ocağımı kapatıyorum. Ocağım altı sıcak halen. Gördüğünüz gibi yumurtam bu şekilde pişti. Küçük küçük tavuklayalım bu şekilde. Tilleyelim yani.
Ve yumurtamız pişti bu şekilde. Şimdi tuz koymuyoruz. Çünkü keş peynirimiz tuzlu oluyor. İçerisine iki yemek kaşığı keş peyniri koyuyoruz. Hatta iki buçuk yemek kaşığı koyalım. Bu da üzerine lazım. Bunu şimdi güzelce iç harcımıza yedirelim. Bu şekilde daha hızlı soğusun diye küçük kaseye koydum. Hamurumuz da dinlenmiş oldu. Hamurumuzun kıvamı çok güzel olmuş. Tezgahımıza biraz un serpelim. Şimdi merdane ile güzelce açalım. Mümkünse kare şeklinde açmaya çalışalım. Altına un serpelim. Bu şekilde bayağı büyük açtım. Şimdi kesiyoruz.
Dört parmak eninde keselim. Gibi hepsini bu şekilde kestim. Ve şimdi ortalarına iç harcımızdan koyuyoruz. Ben artık bu şekilde hepsini koyayım. Ben iç harcını hepsine koydum. Ve muska gibi kapatıyoruz. Ocağıma su koydum. Bir buçuk litre kadar. Tavama da yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Bardak ölçüm yüz milim. Şimdi suyum kaynamak üzere. Suyumun içerisine bir çay kaşığı e, tuz koydum. Şimdi biraz e, keş peynirimizden kavurmamız lazım. Yağım ısındı. İçerisine bir, iki ve iki buçuk yemek kaşığı e, keş peyniri koydum. Bunu biraz kavuralım. Biraz daha alayım. üç yemek kaşığı olsun. Biraz daha sıvı yağ koyuyorum. Toplamda bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ kullanmış olduk. Bu şekilde keş peynirimizi kavuralım. Keş peynirimi artık kavurdum bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde pembelenmesi lazım. Şimdi suyum da kaynadı. Bu şekilde muska gibi olan böreklerimizi kaynar suya koyuyoruz. Ben birazını koydum.
beş dakika kaynattım. Şimdi tepsime alıyorum. Bu şekilde alıyoruz. Ve üzerlerine keş peynirinden döküyoruz. Yağlı kısmından da alalım. Ve biraz da çiğ olan keş peynirimizden koyuyoruz. Tekrar üzerine. Gördüğünüz gibi benim keş peynirli çatal böreğim artık servise hazır. Sizler hamurun bezesini ikiye bölerek de yapabilirsiniz. Hamurunuzu gayet katı yapın, mantı hamuru gibi. Bu şekilde küçük de yapabilirsiniz ama iç harcını bol koyamazsınız. O zaman iç harcı bol olduğu zaman güzel oluyor bu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Benim bugün tarifim bu kadar. Kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretine tıklayın. Kanalıma desteklerinizi her zaman için bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yapanlara yiyenlere afiyet olsun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.